Yoğun yağış altında bugünkü mesaiyi tamamladık. <laughs> Eve gidiyorum artık. Çok yoruldum. Görüşürüz. İş çıkışı alışverişe geldim markete. Somonun dörtlü satıyorlar. 500 gramı 78 krondan başlıyor. Mercimek köftemi de yaptım. Arkadaşlarıma itinayla erik dalı, işte damat halayı, Allah ne verdiyse bizim danslardan öğretmeye gidiyorum. Tam uyuyacaktım. Var ya, eşim kuzey ışıkları var, çık bak dedi. <laughs> Odanın penceresinden görünen ışıklara bakar mısınız? Şu üstüme başımın haline bakar mısınız? <laughs> Çalışıyoruz, yapıyoruz bu işi. Çocuklar nelerle oynuyor diye soruyorsunuz ya bana. Bak bizim bahçe böyle. Burada zaten kum yağmurla <laughs> beraber çamur oluyor artık. Bunlarla oynuyorlar. Buraya tabak çanak çıkartıyoruz. Mutfak var burada. Su birikintilerinin içindeler. Hopluyorlar, zıplıyorlar. Burada zaten başka oyuncaklar falan da var. Ama en çok oynadıkları şey su birikintileri. <laughs> Çok seviyorlar suyun içinde oynamayı. O yüzden kıyafetlerin uygun olması gerekiyor. Bir de trafik kurallarını ta anaokulunda öğreniyor çocuklar. Bakın gördüğünüz gibi bizim burası trafik alanımız. Trafik işaretleri var gördüğünüz gibi. Arabaların geçiş üstünlüğünü falan, park edecekleri yeri, nerede durmaları gerektiğini vesaire. Bisiklet sürerken öğreniyorlar. Yaya geçidimiz bile var. Şaşırıyorsunuz ya çocuklar bisikletle yaya geçidinden nasıl geçmesi gerektiğini biliyor falan diye bir tane yaya geçidi videosu paylaşmıştık. Herkes şaşırdı, bak çocuk bisikletten inerek geçiyor yaya geçidini diye. Anaokulun çağında öğretiyorlar burada her şeyi, trafik kurallarını. O yüzden o çocuklar zaten trafik kurallarına uyarak büyüdükleri için yetişkin olduklarında da aynı kuralları devam ettiriyorlar. Nasıl buldunuz kreşimizin bahçesini? Yağmurlu zamanlarda böyle oluyor buralar. Çocuklar doğanın içinde, çamurun içinde, suyun içinde büyüyorlar yani. Ama çok mutlular. Şu rüzgara bakar mısınız? Nasıl bir rüzgar var dışarıda? Size bugün biraz geçenlerde bahsettiğim ödevimden bahsedeceğim. Tur planlaması yapacağım çocuklar için demiştim. Hatırlayanlar varsa bilmiyorum. <clears throat> Hatta bu yolu falan da kullandık biliyor musunuz? Şu an oradan geçiyorum tam olarak. Ödevimin bir parçası çocuklara tur planlaması yapmak.
Günü planladım tabii ki tamamen. Ve birlikte bu yolu geçtik. Şehir merkezinde bir tane yeni yapılan oyun parkımız var. Oraya geldik. Çocuklarla birlikte orada oynadık. İşte önemli olan çocukların aktif bir şekilde katılımını sağlamaktı. Orada işte engel parkuru yapıp işte hoplayıp zıplayıp tırmanarak daha böyle aktif kalmalarını sağlamaktı. Elimden geldiğince de onun için uğraştım. <laughs> Çocukların bolca aktif kalabilmesini sağlamak için bolca uğraştım. Güzel geçti. Bu yaptığım ödevlerin bir de sonuçları oluyor. Geçiyorsun ya da geçemiyorsun ya da iyi şekilde geçiyorsun. 3 ayrı kategorisi var. Ben geçtim. Tabii ki küçük hatalarım oldu. Hatalarım değil de eklesem daha iyi olacak şeyler diyeyim ben size. Tabii ki ilk defa tek başıma tur planlaması yaptığım için göremediğim noktalar vardı. Benden daha deneyimli birisi bana eşlik etti bu konuda. Sağ olsun. Beni de bu sınava hazırlamış oluyorlar aynı zamanda. Çok şükür geçtim. Ufak tefek görmediğim noktalar vardı. Onları da konuştuk birlikte. Bir sonraki ödevimin planlamasında bunları göz önünde bulundurmam gerekiyor. Kasım ayında sınavım olacak yazılı. Ona bir yanda hazırlık yapıyorum. Çok stresliyim bu aralar. İnşallah güzel geçer. Bilmiyorum nasıl olacak. <laughs> Güzel haberler vermek istiyorum size ama tabii ne olur bilemeyeceğim. Alışverişe geldim markete. Markette görebileceğiniz normal şeyler. <laughs> Başta çiçekler olmak üzere. Çok seviyorlar çiçekleri ya. Her yerde görebilirsiniz. Baksanıza şunların güzelliğine, koca bir reyon yapmışlar marketin içerisine. Çok güzeller. Genelde bu Anglo Mark Röros'un sütünü kullanıyorum ama tam yağlı olanını kullanıyorum yoğurt yaparken. Çeşit çeşit zaten sütler falan var ama ben onu tercih ediyorum. Daha güzel tutuyor. Böyle içerisine süt kreması da koyuyorum. Şunlardan matflöte deniyor. Şunlar pasta için krem flöte. Çok çırptığınız zaman krem şanti oluyor. Somonu dörtlü satıyorlar. 500 gramı 78 krondan başlıyor. Fiyatları artıyor tabii marka marka, kalite kalite. Daha yüksek fiyatlı olanları da var. Burada bir sürü çeşit farklı balık ve deniz ürünü var. Şöyle.
Bakar mısınız? Balina eti bile var. Burada maydanoz, reyhan, işte dereotu saksıda satılıyor arkadaşlar şu şekilde. Böyle canlı canlı. Tanesi 15 kron. Şöyle göstereyim. Burada dereotu var. Bu şekilde satılıyor. Nasıl buldunuz bu şekli? <laughs> Canlı canlı satıyorlar. Mandalina'nın kilosu 46. Portakalın 40.90. Birkaç tane de fiyat çekeyim size. Armutun kilosu 49.90. Elmanın kilosu 46,5'a da var, 25'e de var. Şurada kampanya yapmışlar. Şuradakiler 25. Patatesin kilosu 40 kron. Şöyle 5 kiloluğu 89,5'a da var. Burada niye 40 kron satıyorsunuz onu bilmiyorum. Aa, onu pardon yanlış görmüşüm, özür dilerim. Şöyle 5 kilosu 89,5 patatesin. Pırasa tane usulü satılıyor. Tanesi 62.90. Nedense çok pahalı pırasa, anlamıyorum hiç. Brokoli var 19.90. Karnabahar var 32.90. Çilek var 69.90 yarım kilosu. Yaban mersini var 225 gram 49.90. Öyle fiyatlar. Salatalığı taneyle alıyoruz. Böyle büyük bir salatalık. 31.90 fiyatı değişiyor. 20'ye 25'e falan da var. Bu şekilde buralar. Sepetimizi doldurduk. Sütlerimizi aldık. Buranın meşhur bir yemeği var. Sonbahar mevsiminde çok yapılıyor. Forikol ismi. Forikol. Böyle şu beyaz kelem var ya, onunla yapıyorlar. Lahana mı kelem mi? Biz <laughs> kelem diyoruz. Lahana ile yapılıyor. Size onun tarifini vereceğim. O yüzden aldım. Daha önce vermiştim ama yeniden çekmeyi düşünüyorum. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Ben yeni geldim. Acayip ağrım var bugün. Lipodemden mi yoksa belimdeki ağrıdan mı, siyatikten mi, artık hangisi <laughs> en çok ağrı bastı bilmiyorum ama bu lif drenaj için, masajı için verilen bu aleti kullanıyorum akşamları özellikle işten geldikten sonra. Su çok soru geldi bununla ilgili. Bu böyle havayla doluyor. Bacaklarınızı sıkıp sıkıp bırakıyor. Yani o bacaklardaki ödemi almak için, ağrısını azaltmak için zaten Bluetooth'la bağlanıyor ve telefondan aplikasyonu var. O şekilde çalıştırıyorsunuz. Bunun içine giriyorum komple. Bu böyle şey, pantolon gibi bir şey. Onun içine giriyorum böyle yarım saat falan. Biraz daha rahatlama hissi oluyor. Ağrımı azaltıyor en azından. Deneyeceğim şimdi. Böyle başlattım. Şişiyor gördüğünüz gibi. Komple şişecek bu. Şöyle.
Ondan sonra da bacakları sıkıp sıkıp bırakıyor. Önemli olan buradan böyle başlayıp sıkıp aşağı doğru gevşetmesi, o içerideki ödemi atmak amaçlı masaj yapıyor. Herkese günaydın. Saat 7.30'a geliyor arkadaşlar. Artık böyle karanlık sabahlara uyanmaya başladık. Bu biraz daha aydınlanmış hali. Biraz daha kalktığımda daha karanlıktı. Ve tabi bulutların da etkisi var bunda. <laughs> Bayağı evin içini de karartıyor yani. İşe gideceğim, hazırlanıyorum. Çocukları kaldırmam lazım. Görüşürüz. Daha Halloween gelmedi. Ekim'in ortasındayız. <laughs> Noel süsleri şimdiden yüklenmiş mağazalara. Şaka gibi ya. Bir taraf Halloween, bir taraf Noel süsleri. Bu kadar erken niye koyuyorsunuz arkadaş bunları? Atayı almaya gidiyorum. Her tarafı birden bir sis çöktü. Hava bir soğuklaştı birdenbire. 4 dereceye kadar düştü. Kar geliyor <laughs> herhalde. Eli kulağında arkadaşlar. Kar kar dediniz. Gelecek herhalde bu aralar. Baksanıza. Her yer bembeyaz oldu. Birdenbire sis çöktü her yere. Şuraya baksanıza, evler gözükmüyor neredeyse. Karşıya baksanıza. Bayağı sis var şu anda. Oo, brrr. <laughs> Üşüdük ya. Eşyalarını her cuma topluyoruz. Çünkü haline bakar mısınız? Eve gidip yıkanacak bu eşyalar. Dışarıdaydılar bu yağmurda. Her şeyi toplayacağız, yıkayıp paklayıp geri getireceğiz. Gene ıslatmış her yerine. Eve bir çanta gideceğiz. <laughs> Ve sürekli çamurun içindeler. Orada çocuklar çok seviyorlar çamurlu suyla oynamayı. Ve bazen düşünüyorum var ya, Türkiye'deki anneler görmüş olsa.
Ne yapacaklar acaba diye. Ya böyle azıcık üstü başı kirlense krize giren anneler var ya. Buradaki çocukları görsel çamurlu suyla oynadıklarını falan ne düşünürler acaba diye arada düşünmüyor değilim yani bunu. İster istemez daha insan kıyaslıyor yani. Buradakiler çok rahat ya. Böyle çamur içinde alıyorlar çocukları eve giderken. Diyorlar ay ne güzel bir gün geçirmiş benim çocuğum. Çok eğlenmiş bugün, belli üstünden başından. <laughs> Çok pozitifler bu konuda yani. Hiçbir şey söylemiyorlar. Hatta öyle çamurlu çamurlu paylaşıyorlar. Ay bugün çocuğum çok güzel bir gün geçirmiş kreşte. İşte ya bunu çok pozitif olarak karşılıyorlar yani demek istediğim. Çok bakış açılarımız bu konuda çok farklı. Belki de alışmadığımız bir kültür olduğu için, yani bizdeki kreş kültürü çok farklı olduğu için böyle düşünülüyor olabilir. Ama buradakiler çok bambaşka bir kültürün içinde çok bambaşka deneyimler yaşadıkları için normalleşmiş bazı şeyler. Hatta çocuklar böyle böceklerle, örümceklerle oynuyor falan. <laughs> Toprağın içinden böyle kazıp bir şeyler çıkartıyorlar falan. Bazen düşünüyorum böyle anneler görse böyle <laughs> ne düşünür falan diye. Gerçi şu an orman okulları Türkiye'de de çok yaygınlaşmış benim bildiğim kadarıyla. Dışarıda biraz daha fazla zaman geçiriyor artık çocuklar ama tabii orada neler yapıyorlar onu bilmediğim için bir şey söyleyemeyeceğim. Siz yazın yorumlara eğer bilginiz varsa. Arkadaşlar her ay kadınlar arasında, buradaki kadınlar arasında düzenlediğimiz kültür ve kaynaşma gecemiz var. Uluslararası burada yaşayan tüm kadınlar geliyor. Mercimek köftemi de yaptım. Arkadaşlarıma itinayla erik dalı, işte damat halayı, Allah ne verdiyse bizim danslardan öğretmeye gidiyorum. Kültürümüzü öğretmeye devam edeceğiz. Nasıl ki size Norveç kültürünü anlatıyorsam aynı itina ve özenle buradaki arkadaşlarıma da bizim kültürü, gelenekleri falan anlatıyorum. Güzel bir kaynaşma gecesi oluyor. Yemeklerimizi de tanıtıyoruz. Hepimizin ortak dili Norveççe olduğu için hem Norveççe pratiği yapmış oluyoruz, hem kendi kültürümüzü tanıtma imkanımız oluyor, hem de diğer arkadaşlarımızın kültürlerini tanıma, işte yemeklerini tatma imkanımız oluyor bu toplantılar sayesinde. O yüzden çok kıymetli buluyorum böyle etkinlikleri. Size de katılmanızı tavsiye ediyorum. Yeni bir ülkede başlangıç için hem de çevre edinmek için, sosyalleşebilmek için çok güzel etkinlikler bunlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Şehrinizde varsa böyle şeyler araştırın mutlaka. Bu arada şeyden de bahsedeyim.
Kadınlar matinesine gitmiştik. Orada neler oldu? Çok eğlendik yine. Bir sürü yeni arkadaşla tanıştık. İşte yeni lezzetler tattık. Mercimek köftesini çok beğendiler. Genelde seviyorlar zaten bizim yemeklerimizi. Nasıl bir fırtına var dışarıda, ağaçları görüyor musunuz? Oradan çekim yapamıyorum arkadaşlar. İstemiyorlar çekim yapmamızı. O yüzden de sadece anlatabilirim ortamı. İşte bolca sohbet ettik. Güzel geçti yani. Bazen dans ediyoruz. Kendi müziklerimiz eşliğinde. Onları gösteriyoruz falan. İşte erik dalı oynattırdığım oluyor. İşte damat halayı oynuyoruz, halay çekiyoruz falan filan. Güzel oluyor, keyifli oluyor yani. Ben eve varmak üzereyim. Biraz ders çalışmam lazım yine. Yemek yok evde, <laughs> yemek yapacağım. <laughs> Koşuşturmacaya devam ya. Bitmiyor hiç koşuşturmaca ama keyifli şeyler. Bunlar bizi zinde tutuyor. Mücadele gücümüzün olması bizi hayatta tutuyor. Hedeflerimizin olması daha umutlu kılıyor. O yüzden ne kadar koşturursak iyi. Öbür türlü her şeyi kafamıza takacağız. Şu an en azından kafamıza takacağımız kadar boş zaman, bir şeyleri kafamıza takacak kadar boş zamanımız olmuyor. Bu arada yan tarafı görmüşsünüzdür. İnşaat var. Şöyle hemen göstereyim. Orada askerler kalıyor. İki tane büyük bina var. Askerlerin izin zamanlarında kaldığı binalar. Bayağıdır eskiydi dışları. Oraları tamir ediyorlar şu anda. Arkadaşlar ben yine hafta sonu <laughs> Atanın kıyafetlerini yıkadım. Yıkamışken şöyle tekrar bir dizdim. Bu konuda kafa karışıklığı olmasını istemiyorum. Tekrardan anlatacağım. Şu gördüğünüz 3 kombini yaz ve bahar aylarında kullanıyor burada çocuklar. Yazın çok sıcak olsa şunu kullanamıyorlar. Ama serin, böyle havaların serinlediği ve çok yağmurlu olduğu Ağustos ayında kullanılıyor. <clears throat> Sonbahar burada Ağustos'ta <laughs> başlamış oluyor gibi düşünebiliriz. Daha böyle sıcak olup hava ama yağmurluysa şu kombini giyiyorlar. Bunun çizmeyle de değiştirebiliriz. Şöyle. Çok yerler sulu değilse şöyle giyinebilir. O su geçirmeyen bir ayakkabı ama genelde çizmeyle giyiliyor. Hava sıcaksa bu polarsız içine polar giymeden tek bir şekilde de tulum olarak giyiliyor. Bu poları sıcaklık durumuna göre bununla bununla kombinliyorlar. Ya da onun içine de giyilebilir. İşte yerler kuruysa bu ayakkabı. Bu da yine havalar soğuksa içi biraz daha kalın, yapısı bunun daha kalın bir şey. Yine şapkalar polarlı oluyor. Eldiven polarlı oluyor. Bunun da bir tek içine yün falan koyulanı oluyor. Bir tık kalını oluyor. Bu şekilde 3 farklı kombin <laughs> olarak götürüyoruz kreşe.
<clears throat> Bu konuda çok soru geliyor bana. O yüzden hazır böyle hazırlamışken çekmek istedim. Nasıl buldunuz <laughs> kombinimizi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Burada çocuklar çok fazla dışarıda oldukları için her hava koşuluna uygun giyinmek zorundalar. Günde en az 2 saat dışarıda geçiriyorlar kreşte veya okullarda. O yüzden de bu şekilde her hava durumuna uygun kıyafetle göndermek zorundayız çocuklarımızı. Bir de bunun kış versiyonu var. Onu da daha sonra çekerim.
Tam uyuyacaktım. Var ya. Eşim kuzey ışıkları var. Çık bak dedi. <laughs> Odanın penceresinden görünen ışıklara bakar mısınız? Ay. Çok iyi. Patlıyor şu anda. Buraya bakar mısınız şu an? Çok iyi. Çok manyak patlıyor.
Kuzey ışığı, ha, çekiyor mu?
Aha.
Ben tam diyecektim kuzey ışıkları.
Oo, çok iyi patladı. Şuraya baksanıza. Çok fena patladı.
Ela ela.
<laughs> Bizimki de çay içiyor. Komşu da çıktı üst kattaki. O da çekiyor şu an.
Nå krasser det. Oo.
Şu an geçti. Çok az görülüyor. Ara ara toplanıyorlar bir araya. O zaman daha iyi anlaşılıyor da. Bayağı bir azaldı. Muhtemelen gece boyu sürecek. Hava aydınlık şu an. Yarın yağmur bekleniyor. İyi yakaladık. Hadi iyi geceler.